Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Namjoon'un yeni albümüne dair yeni haberler aldık. Namjoon kimin şarkısını hikayesinde paylaşsa içime kurt düşürüyor. Pharrell paylaşıp duruyordu, işbirliği ortaya çıktı. Daha önce de Cherry Filter grubunun Happy Day şarkısını paylaşmıştı. Dün Kore medyası Namjoon'un gelecek albümünde Koreli rock grubu Cherry Filter ile işbirliği yaptığını duyurdu. Big Hit de işbirliği hakkında lütfen daha sonrasında tekrar kontrol edin açıklamasında bulundu. Yani her zamanki gibi ne onayladı ne de reddetti. Bu da haberin gerçek olduğunun kanıtı. Alıştık artık şirketin bu hallerine. Namjoon yeni albüm Mono'dan farklı olacak demişti ama gittikçe daha da meraklı oluyorum. Çünkü bu grup pop rock müzikler yapıyor. Namjoon daha önce açtığı bir yayında yeni çalma listesi hakkında hazırlanıyorum ve üzerinde çalışıyorum. Albümüme gerçekten çok ilginç ve beklenmedik insanları davet ediyorum demişti. Haklıymış. Üyeler bu solo dönemde bayağı farklı tarzlar deniyor. Hadi hayırlısı. Diğer haber Jin'den. Hola Arjantin dergisindeki makaleye göre Jin'imiz Chris Martin ve şarkıcı H E R ile birlikte Arjantin gezileri sırasında bir tango gösterisine gitmişler. Yanlarında Army'nin Jin konusunda uyardığı Chris'in sevgilisi Dakota da varmış. Makaleye göre yirmi yedi Ekim Perşembe günü Rojo Tango gösterisine katılmışlar ve mekana birlikte gelmişler. Arkada birlikte içtikleri, gösteriyi yakından izleyecek bir masa seçtikleri yazıyor. Chris daha önce de gitmiş bu gösteriye. Bu kez de Jin'i götürmüş. Bayılıyorum ben bu arkadaşla. Provalarda neden dans ettikleri şimdi belli oldu ayrıca. Oğluşum gecenin etkisinde kalmış. Askerlik öncesi harika vakit geçirdi. Döndüğünde birlikte daha güzel vakitler geçireceğiz. Siz neler düşünüyorsunuz bu haberler hakkında? Haydi paylaşın, sizi morluyorum.